Arkadaşlar gelelim enerji kaynaklarına. Türkiye enerji kaynakları yönden çeşitlilik gösterir. Bazı enerji kaynakları yönden zenginken bazı enerji kaynakları yönden fakirdir. Bunlara tek tek geleceğiz. Birincisi arkadaşlar işleyeceğimiz enerji kaynaklarından birincisi taş kömürü yatakları ve taş kömürü kaynağımız olacak. Arkadaşlar taş kömürü Zonguldak ve çevresinde çıkartılır. Nerede çıkartılıyormuş? Zonguldak ve çevresinde çıkartılır. Arkadaşlar Türkiye'nin çıkarttığı taş kömürü Türkiye'nin kendi ihtiyacını karşılamaz. Yurt dışından ithal ederiz. Çıkarılan kömür Karabük ve çevresindeki demir çelik fabrikalarında kullanılır. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'nin çıkarttığı taş kömürü nerede değerlendiriliyormuş? Demir çelik fabrikalarında değerlendiriliyor. Arkadaşlar bir de bizim Çatalağzı termik santralımız var arkadaşlar Zonguldak çevresinde. O baktığımız Çatalağzı'da arkadaşlar özellikle taş kömürünün tozları değerlendiriliyor. Arkadaşlar Çatalağzı termik santralinde elektrik enerjisi için taş kömürü kullanılıyor değerli gençler. Linyit. Türkiye linyit yönden son derece zengindir. Neden Türkiye linyit yönden bu kadar zengin değerli arkadaşlar? Bu soruyu sorduğumuzda karşımıza Türkiye'nin jeolojik geçmişi, yani Türkiye'nin jeolojik dönemlerde hangi evrelerden geçtiğine bakmamız gerekiyor. Türkiye ağırlıklı olarak üçüncü jeolojik dönemde ortaya çıkmıştır veya oluşmuştur. Üçüncü jeolojik zaman arazilerinde ne meydana gelirdi arkadaşlar? Linyit, petrol, tuz gibi elementler meydana gelirdi arkadaşlar. Türkiye ağırlıklı olarak üçüncü jeolojik zaman arazisinde olduğundan her bölgesinde linyit çıkarılır. Arkadaşlar linyitin kalori değeri düşüktür. Unutmayalım. Linyitin kalori değeri düşüktür. Taş kömürü gibi demir çelik fabrikalarında kullanamayız. Arkadaşlar daha çok termik santraller, unutmayın. Termik santraller ve konut ısıtımında kullanılır. Yani gidin mesela Toroslara, işte Güneykent'e veya Karacailyas taraflarına giderseniz veya iç bölgelerde komple insanlarımız neyle ısınıyor? Linyit kömürüyle ısınıyor. Sevgili arkadaşlar linyitin en çok çıkarıldığı yer Ege bölgesidir. Neresiymiş değerli arkadaşlar? Hemen buraya yazalım. Ege bölgesi. Arkadaşlar Manisa Soma, rahmetle anıyoruz. üç yüz bir tane madenci şehit oldu. Onlara çok üzüldük. Yine arkadaşlar Muğla Yatağan, Kütahya, Tavşanlı, Seyit Ömer, Kahramanmaraş, Afşin, Elbistan. Arkadaşlar Kahramanmaraş, Afşin, Elbistan havza olarak, yani bir alanda havza olarak en fazla arkadaşlar Afşin, Elbistan bölgesinde çıkartılıyor. Linyit termik santrallerde kullanılıyor. Peki ne oluyor arkadaşlar? Termik santrallerde elektrik enerjisine dönüştürülüyor veya elektrik enerjisi üretiliyor. Doğalgaz. Sevgili gençler, Türkiye doğalgaz yönünden ne yazık ki fakir arkadaşlar. İhtiyacın yüzde biri hatta sıfır nokta yedilik kısmı Türkiye tarafından üretiliyor. Arkadaşlar ne yazık ki biz doğalgaz konusunda dışa bağımlıyız. Arkadaşlar özellikle Rusya, yüzde elli elli beşini Rusya'dan alıyoruz. Bunun dışında arkadaşlar İran'dan, Azerbaycan'dan doğalgaz alıyoruz. Çıkartılan birkaç yer var arkadaşlar. Kırklareli, Hamitabat, Mardin, Çamurlu. Bu da arkadaşlar çok cüzi miktar. Belki oradaki bir köyün, kasabanın ancak ihtiyacını karşılayacak kadar doğalgaz çıkartılıyor sevgili gençler. Petrol. Arkadaşlar Türkiye'nin etrafı petrol zenginidir. Ama Türkiye üçüncü jeolojik zaman sonu, dördüncü jeolojik zaman başında toptan yükseldiği için dikkat edin, toptan yükseliyor. Yani bin yüz otuz üç metre Türkiye'nin toplam yükseltisi var. Doğu Anadolu'nda ne kadar yüksek olduğunu görebiliyorsunuz. Arkadaşlar Türkiye petrol bölgelerine komşudur ancak kendisi bir petrol fakiri ülkedir. İhtiyacımızın ancak yüzde onunu karşılarız. O da Batman bölgesinde çıkartılır. Bunun dışında az da olsa Siirt, Diyarbakır ve Adıyaman'da da petrol çıkartılır. Ancak arkadaşlar bazen sorularda rafineli soruluyor. Batman'da çıkartıldığı yerde bir rafineli var mı? Var. İzmir'de var ulaşım için. Kırıkkale'de Ankara gibi büyük merkezlere yakın olduğu için arkadaşlar bir rafineli var. Yine İzmit İstanbul'a yakın olduğu için arkadaşlar rafineli var. Bazı arkadaşlar soracak, hocam Mersin'de var mıydı? Evet, eskiden vardı. Sonra ise arkadaşlar Ataş rafinelisi vardı. Sonra ise ne oldu? Depolama tesislerine dönüştürüldü değerli arkadaşlar. Güneş enerjisi. Sevgili gençler, güneş enerjisi nedir? Güneşten su ısıtmak ve son dönemde elektrik panellerinde kullanmak için güneş enerjisine ihtiyaç duyarız. Neymiş? Su ısıtmak ve elektrik panellerinde kullanmak için arkadaşlar biz güneş enerjisine ihtiyaç duyarız. Türkiye'de güneş enerji potansiyelinin en yüksek olduğu yer neresidir arkadaşlar? Güneydoğu Anadolu bölgemizdir. Daha sonra Akdeniz gelir. Peki en az olduğu yer, havanın sürekli kapalı ve bulutlu olduğu yer neresidir arkadaşlar? O da Karadeniz bölgemizdir. En az neresiymiş? Karadeniz bölgemizmiş.
Arkadaşlar rüzgar enerjisine geçiyoruz. İşte rüzgar türbinleri birçok yerde, şehirler arası yolculuk yaptığınızda birçok yerde görürsünüz. Arkadaşlar rüzgarın hareket, hareket enerjisinin dinamoya aktarılmasıyla elektrik üretilmesi sistemidir. İlk santral İzmir'in Alaçatı bölgesinde kurulmuştur. Bugün İzmir'in birçok yerinde arkadaşlar yine rüzgar türbinlerini görürüz. Çünkü sürekli bir hava akımı var o bölgede. Bunun dışında İstanbul, Aydın, Osmaniye, Hatay, Balıkesir, Manisa, Çanakkale gibi yerlerde arkadaşlar ne vardır? Rüzgar türbinleri veya rüzgar gülleri vardır. Arkadaşlar en zengin bölgemiz neresiymiş? Ege bölgemiz imiş değerli arkadaşlar. Jeotermal enerji. Sevgili arkadaşlar jeotermal enerji deyince aklımıza ne geliyor? Arkadaşlar unutmayın, Türkiye üçüncü jeolojik zaman arazisi, yani araziler genç. Türkiye'de üç farklı kuşak var. Deprem kuşağı var. Bu kuşağa baktığımızda arkadaşlar Kuzey Anadolu fay kuşağı var. Batı Anadolu fay kuşağı var. Doğu Anadolu fay kuşağı var. Fay hatlarının geçtiği yerlerde arkadaşlar unutmayın, fay hatlarının geçtiği yerlerde sıcak su kaynakları var. Neymiş arkadaşlar? Fay hatlarının geçtiği yerlerde sıcak su kaynakları var. Unutmayalım. Arkadaşlar Denizli Sarayköy, Aydın Germencik'te arkadaşlar burada jeotermalden elektrik üretiliyor veya konutlar ısıtılıyor. Arkadaşlar jeotermal yani sıcak suların, yani buhar elde ettiğimiz sıcak suların en çok olduğu yer neresidir? Ege bölgesidir. Sevgili gençler, geliyoruz biyokütle. Biyokütle nedir? Arkadaşlar biyokütle bitki, hayvan atıkları veya çöplerden, çöplerden çıkan gazlardan enerji elde etmektir. Bitkilerin dal, yaprak, kök ve yağlı tohumlarından arkadaşlar ne elde edilir? Enerji elde edilir. Keten, kenevir, mısır, patatesten arkadaşlar yine soyadan veya kolzadan arkadaşlar yağ elde edilir. Bunların yağı çeşitli tesislerde biyodizele dönüştürülür veya biyobenzine dönüştürülür. Arkadaşlar buradan enerji elde edilir. Yine hayvanların gübrelerinden, hatta unutmayın Doğu Anadolu'da hala Kars çevresi, Van, Muş gibi yerlerde arkadaşlar kırsal kesimde ağaç da kalmadığı için hayvan gübrelerini arkadaşlar yakacak olarak insanlarımız ne yapıyor? Kullanıyor. Arkadaşlar Avrupalılar özellikle bin dokuz yüz seksenlerden itibaren mühendisleriyle çöplerden metan gazı çıktığını tespit ettiler. Bu gazları kapalı ortamlara alaraktan bunu elektrik enerjisine dönüştüren tesislere aktardılar veya oralarda kullandılar. Bugün arkadaşlar mesela İzmir gibi, Afyon gibi, Ankara gibi birçok yerde, İstanbul gibi birçok yerde çöpten elektrik elde eden tesisler bulunmaktadır sevgili gençler.
Arkadaşlar hidroelektrik potansiyeli var. Hidroelektrik potansiyeli. Hidroelektrik deyince arkadaşlar aklımıza ne gelecek? Su gücü gelecek. Su gücü. Arkadaşlar suyun eğimli bir bölgeden akması, kinetik enerji ortaya çıkarması, yani bir türbünü bir makaraya dönecek, döndürecek bir güç ortaya çıkarmasıyla ortaya çıkan akıma, enerjiye biz ne diyoruz? Hidroelektrik gücü diyoruz. Arkadaşlar hidroelektrik gücü engebeli, dağlık ve yüksek yerlerde karşımıza çıkar. Yani suyun belli bir eğimle kinetik enerji kazanması gerekiyor. Türkiye Avrupa'da Rusya ve Norveç'ten sonra arkadaşlar dünya üçüncüsüdür veya da Avrupa üçüncüsüdür. Unutmayın arkadaşlar, Türkiye'de birçok yerde işte Keban, Karakaya arkadaşlar birçok yerde baraj vardır. Barajlarda arkadaşlar işte tarım için sulama da olsa bunun yanında elektrik üretimi de vardır. Arkadaşlar Türkiye'de beş yüz elliye yakın baraj olduğunu unutmayın. Türkiye'nin hidroelektrik potansiyelinin en fazla olduğu yer neresidir arkadaşlar? Doğu Anadolu bölgesi. En az ise onu da yazalım. En az Marmara'dır arkadaşlar. Arkadaşlar Doğu Anadolu en yüksek, en az ise Marmara'dır. Arkadaşlar bu haftaki dersimizi dinlediğiniz ve katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.